Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte çok lezzetli kıymalı patlıcan rulo hazırlıyoruz. Lezzetli güzel bir yemek tarifi, sunumu da çok şık. Sofralarınıza renk katacak lezzetli bir ana yemek. İlk önce patlıcanların kök kısımlarını kesip alaca soyuyorum. dört adet patlıcan kullanıyorum. Patlıcanları soyup hazırladıktan sonra ince dilimlere kesiyorum. Çok ince olmasın, çok fazla kalın da olmasın. Buna dikkat edin. Bakın kalınlığını görüyorsunuz. Çok ince olur ise dağılır, kalın olur ise de güzel pişmez. Patlıcanları dilimlere kesip hazırladıktan sonra fırın tepsisine yağlı kağıt yerleştirdim. İlk önce patlıcanların üzerine tuz serpiyorum. Her bir patlıcana yeterli gelecek şekilde tuzluyorum. Patlıcanların hepsine tuz serptikten sonra bir kaseye yağ koydum. Her iki yüzeyini de fırça ile yağlıyorum. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine yerleştiriyorum. Patlıcanların hepsini fırın tepsisine yerleştirdim. Önceden ısınmış iki yüz derece alt üst ayar fırında yumuşayıncaya kadar közlüyorum. Patlıcan sarmanın iç harcı için bir adet kuru soğanı yemeklik doğruyorum. Soğanı doğradıktan sonra iki adet yeşil biberi de doğrayıp hazırlıyorum. Bir tane de kırmızı biber. Onu da hazırladım. Ve iki diş de sarımsağı üzerine doğrayıp hazırlıyorum. Ve hemen iç harcını pişirme işlemine geçiyorum. Tavaya iki üç yemek kaşığı kadar yağ koyuyorum. Zeytinyağı veya ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Ve soğanları ilave edip kavuruyorum. Kavrulan soğan ve sarımsağa üç yüz gram kıyma ilave ediyorum. Kıymayı kavuruyorum.
Kıyma biraz dağılıp kavrulduktan sonra bakın tamamen kavrulmasını beklemenize gerek yok. Bu aşamada bir tane rendelenmiş patates ilave ediyorum. Çiğ olarak ekliyorum. Kıvamını artırmak için, daha doğrusu iç malzemenin biraz daha dolgun olması için patates ekliyorum. Hem de tutmasını sağlıyor. Üzerine doğramış olduğum biberleri ve sarımsağı ekliyorum. Birlikte sebzeler yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Evet, sebzeler yumuşayıncaya kadar kavurdum. Artık baharatlarını ilave ediyorum. Birer çay kaşığı pul biber, toz kırmızı biber, karabiber ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. bir iki dakika birlikte kavurup ocağın altını kapatıyorum. Çok lezzetli güzel bir iç harcı oldu. Patlıcanlar yumuşayıncaya kadar közlendi, fırından çıktı. Gayet güzel. Şimdi hafif üst üste gelecek şekilde yan yana patlıcanları yerleştiriyorum. Aynı tepsiye kağıdını değiştirmiyorum. Karşılıklı bakın patlıcanları hazırladım. Şimdi üzerine harcı tutması için rendelenmiş kaşar peyniri serpiyorum. Eriyen herhangi bir peyniri kullanabilirsiniz. Ve hazırlamış olduğum kıymalı harcı üzerine koyuyorum. Tam uç kısımlara gelmeyecek şekilde bakın yerleştirip bastırarak düzeltiyorum. Kenar kısımlara da bakın uç kısımlara gelmesine özen gösteriyorum. Eğer uç kısımlara da koymaz isek oralar boş kalacaktır. Ve yağlı kağıt yardımı ile rulo yaparak sarıyorum. Üzerine tekrar peynir koyuyorum. Dilimlenmiş domates yerleştiriyorum. Arzu ederseniz biber de koyabilirsiniz. Tekrar iki yüz derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. on on beş dakikada pişecektir ve bakın yemeğimiz fırından çıktı. Yağlı kağıt yardımı ile tabağa alıyorum.
Servis tabağına alıyorum. Bakın. Enfes bir ana yemek hazırladık bugün. Patlıcan rulo. Çok lezzetli, doyurucu bir ana yemek. Yağlı kağıt ile birlikte böyle servis kabına almak daha rahat oluyor ve kesinlikle zorlamıyor. Güzel bir ana yemek oldu. Dilimleyeceğim. Ve şimdi dilimleyerek şöyle içinde size göstermek istiyorum. Dikkatli bir şekilde bakın, dilimleyip servis yaparsanız şekli bozulmayacaktır. Yanında ne ile servis yapmak istiyorsanız pilav, püre gayet güzel olur. Sade olarak bile servis yapabilirsiniz. Makarna ile de çok güzel olacaktır. Bakın çok doyurucu nefis bir patlıcan sarma hazırladık bugün sizler ile birlikte. Hemen servis tabağına alıyorum. Bakın afiyetle yemeğe hazır. Lezzetli güzel bir patlıcan sarma hazırladık. Sunumu şık, davet sofralarınıza yakışacak enfes bir ana yemek tarifi. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Şöyle kesip size tam kıvamında göstermek istiyorum.